Diyor ki domuz eti her türlü mikroplardan temizlendikten sonra yenilmesi neden haramdır? Sorulmuş muydu bu? Evet, bir bu soru var. Domuz eti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde haram etmiş. Bir iki ayette sarih olarak mesela hurrimet aleykumul meytetu ve'd-demu ve lahmul khinzir buyuruyor. Meyte, dem ve bir de lahmi khinzir size haram kılındı buyuruyor. Biz yaptığımız şeyleri ve kaçındığımız şeyleri Allah'a karşı kulluğumuzun ifadesi olarak yapar ve kaçınırız. Tabiri digerle yaptığımız şeylerde dai sebep Allah'ın emridir. Kaçındığımız şeylerde yine dai ve sebep yine Allah'ın nehyidir. Allah emrettiği için yapar, nehyettiği için içtinab ederiz. Kulluğun esası da budur. Kulluk böyle yolunun sağında ve solunda emir ve nehyi bulunan şeylerdir. Ama Allah Celle Celaluhu emrettiği şeylere birer hikmet takar, nehyettiği şeylere de birer hikmet takar. Çünkü Allah'ın Celle Celaluhu Amir ismi olduğu gibi bir de Hakim ismi vardır. Her işte hikmeti vardır, abes fiil işlemez Allah'tır Hazreti Hakk'de. Hakim isminin muktezası odur ki, emredilen şeylerde bir kısım faydalar da olsun. Fakat yapılan şeyler bu faydalar üzerine kurulmaz. Yine Hakim isminin iktizası odur ki, yasak edilen şeylerde de faydalar olsun. Fakat bu yasak etme meselesi ona bina edilmez. Öyle şey vardır ki sırf bizim kulluğumuz bahis mevzudur. Sırf kulluğumuz hedef alınmıştır. Mesela namaz, diyelim öğlen namazı 4 rekat farz olmuştur. Akşam 3 rekat farz olmuştur. Yatsı 4 rekat farz olmuştur. Sabah namazı 2 rekat farz olmuştur. Bütün bunlarda hikmet arayacak halimiz yoktur bizim. Sabah namazı da 3 olabilirdi. Akşam gibi onun da vakti dardı. 3 olabilirdi ama 5 olabilirdi. Görüyoruz ki bazı meseleleri akılla halletmemiz mümkün değil. Belki bunlarda sırrı ubudiyet vardır. Kul bunlarda Allah'a teslim olur. Sadece o mevzuda mündemiç olan yapıcı şeyler neyse onlar bizim mana yapımızın tamircisi, donatımcısı olurlar. Onu tenvir ederler. Yani iç alemimizde inkişaf baş gösterir. Allah'ın dediğini yaptığımız zaman. Bunun gibi bize yasak edilen şeylerde de böyledir. Bize bir şey yasak edilmiştir. Aklımızda o yasağın esasen maksat ufkuna ulaşamayız. Belki biz sırf nehyedildiği için onu terk ediveririz ve içimizde bir tenevvür baş gösteriverir.
Bu mesele kökünden evvela böyle anlaşılmalı. Böyle anlaşılmayıp da bir kısım bir zaman belki çok isabetli beyanda bulunmayan hocalar demişler mi dememişler mi bilmem. İçinde trişin bulunduğu için Allah yasak etti dersek, trişini içinde imha ettikleri zaman çıkar gelir bize derler ki trişini imha ettik şimdi bunu helal edelim derler bize. Allah Celle Celaluhu beyanında böyle bir noktaya dikkati çekmemiş ve işaret etmemiştir. Hurrimet aleykumul meytetu ve'demu ve lahmul khinzir diyor. Meyte haram size. Kesilmeden ölen af buyurun hayvan, içinde kanı kalan hayvan. Kan da haramdır size. Avrupalı protein var diye yiyor onu. O da haram diyor size. Ve lahmil khinzir diyor. Bir de af buyurun domuzun eti haramdır diyor. Demiyor li vücudi trişin, trişin bulunduğu için demiyor Allah. Öyleyse sen nereden çıkarıyorsun trişini? Bu belki bir devreye göre hikmetlerinden bir tanesi olabilir. Birinci husus bu yani, ubudiyet. İkincisi, İnsan evvela sadece kendi nef'ine raci şeylerle meseleyi almaması lazım hele. Şu anda bana faydalı, William'ın nazariyesi gibi, pragmatist görüş gibi böyle işte fayda esası üzerine her şeyi kurma, tesis etme. Öyle olmamalı insan. Halik'e bakar yönleriyle almalı. Çok meseleleri Allah'a bakar yönleriyle almalı meseleyi hele. Siz onu aldığınız zaman o başka maslahat ve hikmet için yaratılmıştır. Onu aldığınız zaman Allah'a müteveccüh olan yüzünüz şayet başka tarafa dönüyorsa ciddi zarar ediyorsunuz demektir. O teveccüh eksiliyorsa ciddi zarar ediyorsunuz demektir. Bir kere emrine muhalefetle teveccühün inkıta uğradığı muhakkaktır. Ama bir de esasen onu içine aldığınız zaman onu ifade edecek duygularınız, fakülteleriniz, melekeleriniz dumura uğruyorsa ciddi zarar ediyorsunuz demektir. Öyleyse sadece maddi hayatınıza bakar yönüyle bir meseleyi almamalısınız hele. Salisen, acaba biz gıda olarak aldığımız bütün gıdevi şeylerin vücudumuzda nasıl bir tesir yaptığını anlamış, tam tahkik etmiş ve son sözü söylemiş miyiz? Yeryüzünde henüz Kur'an'ın dışında kanunların araştırması neticesinde söylenmiş son söz yoktur. Bugün iyi edilen çok hastalıklar mevzuunda dahi hekimler ve etibba daha son sözü söylememişlerdir. Çünkü daha sonra başka sözler söylenecek, onlar son söz olacaktır. Son söz söylenemeyecektir. Binaenaleyh biz burada son sözü söylüyor gibi oluyoruz. Evet, bunun sadece bizim maddi hayatımıza bakar zararıyla ele almamız tabi bizi aldatıyor. Bir de üçüncü salisen dedim, üçüncü mesele, Bunun zararını biz keşfettik, işte zararı şundan ibaret diyoruz. Halbuki öyle değil yani. Mesela insanın bir kıskançlığını izale etmesi ayrı bir zarardır bunun. Hakikaten siz de gayreti, şayet müminler yapmazlar bunu. İnsanlarda gayreti izale ediyorsa bu, ailesini kıskanmaz hale getiriyorsa bu da ayrı bir zarardır esasen. İnsan için ayrı bir zarardır. Bu zarar esasen mafsallara musallat olan trişinden daha korkunç bir zarardır. Bir insanın kendi hanımını kıskanmaması, kızını kıskanmaması, torununu kıskanmaması, akraba-ı taallukatını kıskanmaması, milletinin ırz ve namusunu müdafaa muhafaza hususunda hassas olmaması, şayet bundan tevellüd ediyorsa bu daha korkunç bir zarardır. İşte bununla bu da olabilir. İnsanların üzerinde gıdaların tesiri mevzunda son söz söylenmemiştir dedim. Mesela bir hekim size der ki, koyun eti yiyen kimseler umumiyet itibariyle uysal olurlar, munis olurlar. Sığır eti yiyen kimseler de umumiyet itibariyle haşin olurlar, sert olurlar. Reddedemezsiniz bunu. Çünkü fizyolojik olarak bu meseleyi izah edemezsiniz. Bunlar bir bakıma da adeta tıbbın sahasından çıkar, psikolojinin sahasına girer, bir kısım o sahadaki tecrübeler ve neticeler neticesinde bağlanacaksa bir kısım kanunlara bağlanır. Bunlar bu mevzuda bir kısım tecrübeler yapmışlarsa ve diyorlarsa, bu hınziri yiyende de şu türlü, şu türlü, şu türlü arızalar oluyor diyorlarsa, şayet tevakki gerekir. Anlaşılıyor ki esasen bizim aklımızın eremeyeceği çok hikmetler olabilir bunda. Fakat biz bunları bir tamamıyla kavrayamıyoruz. Sadece bitirişine pek çoğunun aklı takıldığı gibi bizlerin de aklı takılmış. Onu tamam dezenfekte ettiğimiz veya efendim öldürdüğümüz zaman, imha ettiğimiz zaman artık bu mahsur gitti, öyleyse mubah oldu şeklinde müteala edemez ve düşünemeyiz. Bunun dışında hekimlerin ele alması gereken hususlar vardır. Hayvan yağı vardır ve etibba ummiyet itibariyle hayvan yağlarının damar sertliği yaptığı mevzunda ittifak halindedirler. Onda ise anormal bir yağ vardır, anormal bir yağ, tamamen yağdır. Binaenaleyh bu kadar yağlı bir şeyi hususiyle bu memaliki baridede veya neyse memaliki harrede ne büyük zararlar tevlid edeceği, yapıyorsa damar sertliği yapacağı muhakkak ve mukadderdir. Salisen, efendim, insanın manevi yapısı üzerinde tahribatı vardır. Allah'tan uzaklaştırıcı keyfiyeti vardır, belki bilemiyoruz. İnsanın kabiliyetlerini, duygularını dumura uğratıcı bir keyfiyeti vardır. Bize düşen şey Allah emrettiği için tevekkü etmek, içtinab etmek, itaat etmek Allah'ın emrine, varsa hikmetlerini, maslahatlarını onlara Allah göstersin, rıza ile, hüsnü kabulle onları karşılamak. Geçen de bu soru elime geldi, bırakmıştım ben yine. Uzun olduğu için çok sorular sormuş.